Bu hadisi veya bu düşünceleri, bu söylemleri vaktin siyasi çatısı çerçevesi içine getiremiyoruz. Getiremediğimiz için de sanki gaybtan, masaldan bahsediyoruz. Şimdi Batı'nın, yani Çin bir taraftan yükselmeye başlayacak. Amerika kendi çıkarlarını kollamaya çalışacaktır. Öbür taraftan Rusya ile işte Avrupa arasında bakın dengeler bozulmaya başladı. Şu vesile olacak, bu sebep olacak. Ve ne olacak? Belki de Şam'ın derdi, Irak'ın derdi, efendim Doğu Akdeniz'in derdi insanlık için küçük kalmaya başlayacak. Ben bunu niye söylüyorum?
Doğru.
İşte Mesih Mehdi meselelerini, mücadelelerini böyle anlamak gerekiyor. Anlamadığımız takdirde bekleriz, Deccal gelecek, bir tane Mehdi gelecek, bir tane Mesih gelecek, bilmem şöyle olacak, böyle olacak. Keza senin programda söylemiş olayım diye söylüyorum. Başka da ben söylemiş olabilirim.
Eyvallah hocam.
2027'de İsevilerde bir din zuhur edecek. Bir din. Biz bunu reddedeceğiz. Müslümanlar olacak. Çünkü biz diyeceğiz ki Hazreti Peygamber'den sonra peygamber yoktur. Yoktur da. Ama Hazreti İsa'nın Mesih olarak geleceğini hepimiz kabul ediyoruz. Peki ulul azım bir peygamber geldiğinde kendi janrıyla, kendi tarzıyla gelmez mi? Hazreti İsa geldiğinde, yani biz istiyoruz gelecek bizim şeyhimize uyacak. Öyle bir şey yok. Kendi tarzıyla gelecek. O yüzden Bediüzzaman diyor ki şualarda diyor ki Hristiyan İsevilerde ulvi, semavi, halis bir din zuhur edecek. İseviyet onun başına, İsa, Hazreti İsa onun başına geçecek ve yeryüzünde inkarı uluhiyeti öldürecek. Ne demek inkarı uluhiyet? Beşer Tanrı'dan koparılmış, bilim Tanrı'dan koparılmış, ahiretsiz bir dünya görüşü, yeşe, içi, keyfi, hayat bundan ibaret. Halbuki Cenab-ı Hak diyor ki ben bu alemi yarattım, bu dünya geçici bir düzendir, sizin hepinizi ahirete alacağım, ebedi bir hayatta yaşayacaksınız. Şimdi ebedi bir hayat fikri var mıdır? Sende bende kaldı. Kimsede yok ki yani.
Doğru.
Herkes Deccal'ın simülasyonuna razı oldu. Verdiği nimetlere razı oldu. Oldu. Bu bir realite yani. Bu dini, yani bu gelecek olan bir din, bu Hristiyanlığın sapmış olan, hakikatten ve tevhidden sapmış olan hakikatini yeniden Kur'an şemsiyesi altında tedris edecek. Bu nedir? Kur'an şunu söyle diyor. Teâlev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Ey ehli kitap, ya ey Hristiyanlar, oradaki ehli kitap Hristiyanlara birinci derecede hitap ediyor. Yani bir cepheden baktığımızda Müslümanlar da bugün ehli kitap oldular. Çünkü biz Kur'an'dan göçüp gittik. Her birimiz Kur'an'ın hükümleri etrafında farklı şeyler var ettik. Bu bencedir, şöyledir. O diyor ki bence bu böyledir. Ne öncesi sencesi mi var? Kur'an-ı Kerim'de bir şey varsa haktır ve Allah'ın buyurduğu gibidir. Öyle olması lazım. Ama biz hepimiz Kur'an'ın etrafında farklı düzenlemeler, farklı düşünceler, faiz işte bahaneler getirdik, krediye bahaneler getirdik. Yani İsevilerde çıkacak olan bu yeni din, ben yeni din diyorum, bu yeni din tevhidin yeniden kurgulanmasına, ve Allah ile beşerin yeniden buluşturulmasına vesile olacak inşallah. Ve bunun numunelerini de 2027'den itibaren göreceğiz diyorum ki geldiğinde hayrete düşmeyin. O öyle bir din mi olur? Hayır. Hazreti Peygamber'in getirdiği İslam nihayet dindir. Çünkü bütün dinler İslam'dır. Bundan sonra İslam'dan başka bir din olmayacaktır. Bize diyoruz ki İslamiyet'ten önceki İslam Hristiyanlıktı. Hristiyanlık tağyire ve tebdile uğradı. Şimdi yeniden kendisini İslamlaştıracak ve Müslümanlarla tevhid edecek. Niçin tevhid edecek? Çünkü iyiler ittifakıyla ancak bu simülasyon, bu gerçekleştirilmiş olan deccaliyet, şu insanlığı Allah'tan koparan, bir sürü haline getiren, yalancı cennetlere onu mecbur eden veya yalancı cennetlerle yetinmesini sağlayan bu düşünce ve bu felsefe yok olacaktır. Başka türlü biz bununla baş edemeyeceğiz. Çünkü bu insanlık bilim ile Allah'tan koparıldı. İnsanlık bilim ile sekülerizm, komünizm, kapitalizmi var etti. Bilim üzerinden geldi ve hak ettik. Tanrı'yı bilim ile biz reddettik. Ne dedik? Artık yani Tanrı'nın olmasına gerek yok. Evrenin içindeki bilgiler tek başına bizim kendimizi idare etmemize yetiyor. Laplace gibi bir adam çıktı. Napolyon'a verdiği Evrenin Sistemi kitabında bir Tanrı'ya gerek yok dedi. O günden bu yana tanrısızlık fikri pompalandı ve bugün beşerin 4'te, 3'te, 4'te, 5'te 4'ü bunları dinleyecek hale geldi. Koca Asya kıtası komünistliğe teslim oldu. Ne Çin, ne Hint, ne Rusya, ne Türk illeri, her bir tarafta sayısız evlatlarımızı komünizme, dinsizliğe, imansızlığa kaybettirdik. Bu bir realitedir. İslamiyet ondan zarar gördü. Hristiyanlık ondan zarar gördü. Museviyet ondan zarar gördü. Çünkü beşer Allah'tan koparıldı. Eğer insanlık tedbir almazsa, inan samimi söylüyorum, her canları istediğinde bir tane yeni bir şey çıkartırlar, bir tane yeni bir virüs çıkartırlar ve insanlığın başına bela ederler. Bu mesele ilk çıktığı zaman ben şöyle bir Bakara suresi üzerinden bir zihinlerde açma yapmak istemiştim. Ama bizim ümmet maşallah öyle kilitlenmiş kalmış ki yeni bir yaklaşıma asla müsaade etmiyorlar. Yani dedim ki bu Bakara suresindeki Bakara illa inek olmak zorunda değildir. Evet inektir. İnek ile beraber başka bir memeliyi de anlayabiliriz. Ve ben buradan hareketle bu virüslerin tamamını kendisinde barındıran sarı, sapsarı bir yarasa olduğunu, bu yarasada 2500'e yakın virüs bulunduğunu ve aynı zamanda da bu yarasanın kendisindeki bir antikor sayesinde, bir antivirüs antikor sayesinde bütün bu virüsleri bir arada tutmasına rağmen kendisine bulaştırmadığını Ne olur bu virüs, bu hayvan üzerinde çalışmalar yaparsanız her seferinde öldürülmek istenen insanlığı diriltmek imkanı vardır. Çünkü orada bakarayı kesmelerini istemesi Hz. Musa'nın İsrailoğullarından bir bakara kesmelerini, bir memeli kesmelerini istemelerinin gerekçesi ortada öldürülmüş bir insan var. Bu öldürülmüş insanın kim tarafından öldürüldüğünün bilinmesini istiyor Cenab-ı Hak. Onlara diyor ki bir bakara kesiniz. Buna sığır demişler. Ben de diyorum tamam sığırdır. Ama bir başka şey için düşünmeye, bir şey daha düşünmeye niye mani olunsun? Diyorum ki evet bu bir memelidir. Bu memeli sapsarıdır. Çift sürmüyor. Ara burada, bir de oradan arayın. Ne yapacak? Ondan alınacak bir enzim ile veya ondan alınacak bir parça ile ölüye vurduğunuzda ölü konuşacak. Ne söyleyecek? Benim Mehmet Ali öldürdü diyecek. Misal söylüyorum. Dolayısıyla orada sürekli inek kesen ve her daim, her zaman şekilde kurban kesen İsrail oğulları Hazreti Musa'ya diyorlar ki sen kafayı mı yedin ya Musa? Sen bize bu bakara kes diyorsun. Şimdi her gün inek kesen insan peygamberine ve bakaradan kurban mı olur? Niye desin kardeşim? Niye desin? Demiyor. Ama orada tabii işte bir ilk müfessirler farklı meseleye bakmışlar. Farklı baktıkları için başka bir alternatif, başka bir şey düşünmeye imkan bırakmamışlar. Halbuki diyorum ki burada Cenab-ı Hak diyor ki insanlık öldürülmek istendiği her seferinde siz o memeliden bir şey alıp tekrar diriltebilirsiniz. Adamlar bizim önümüze defalarca bu Covid'leri veya benzerlerini çıkartacaklar. Bunu göreceğiz. Çünkü amaçları ne? Amaçları para falan kazanmak değil. Zaten para, matbaalar hepsi ellerinde. Yani istediği kadar para basma hakkını almış. Amerika'yı önce buna razı ettiler. Amerika'dan o hakkı aldılar. FED Dünya Bankası ellerinde. Efendim Dünya Tarımı ellerinde. Parayı istedikleri kadar basabiliyorlar. Madenlerin sevk ve idaresi ellerinde. Dolayısıyla yani bunların paraya ihtiyacı yok. Bunu para için yapmıyorlar. Niçin yapıyorlar bunu? Zaten bakın aşılar ile ilgili hatırlayın. Diyor ki şu kadar para toplanacak. Bu şeyle de bu parayla de aşı yapamayan toplumlara yardım edilecek deniliyor. Sizin programınızda. Şimdi bunların hepsi uydurma. Çünkü iblis şu insanı insan olmaktan çıkartıyor. Evet ben günahkarım. Zina da yaparım. Şunu da yaparım. Bunu da yaparım. Olur ben günahkarım. Ama ben inanıyorum. Benim Rabbim affeder, bağışlar ve ahiret var. Ama adamın sana dayatmak istediği şey <laughs> ahiret yok, keyfine bak. Bu tam da işte deccaliyettir. Bizim bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu da kendi fikrini, insanlığı nasıl ki bizi cennetten çıkarttı, nasıl ki Havva ile Adem'i kandırıp bizi cennetten sürdürdü, şimdi dünyadan da sürdürecek. Dünyadan da bizi sürdürecek. Bunu tekrar edip duruyorum bu cümleyi. İnanın işin özü, işin aslı budur. Bizi buradan da sürdürecek bu iblis. Sonra Sebe suresinin 20. ayetinde olduğu gibi Çıkacak Allah'ın huzuruna, işte senin övdüğün adam, işte senin övdüğün Adem bu diyecek. Derdi bu, kibrinden. Ve biz de ona hizmet ediyoruz. Kim hizmet ediyor? Ruhunu ona satmış. Ruhunu ona sattığı için de o kendilerine dünyayı verdiği varlıklar bunlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onlar diyor Süleyman'ın iktidarı için şeytanların dediğine uydular. İblisin dediğine uydular. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman'a. Süleyman'ın mülküne kuşları kullandı, teknoloji kullandı, havayı kullandı, yeri kullandı, karıncayı kullandı Hazreti Süleyman. Bu ikinci fesat dönemi dediğimiz İsrailoğullarına yeryüzünde iki kere yönetim hakkı veya fesat veya iktidar olma hakkı verilecek. İkincinin dönemindeki Süleyman iktidarı şeytanın telkin ettiklerinden ibaret olacak diyor. Biz ondan anlıyoruz, diyoruz ki bugünkü Yahudi iktidarı iblise hizmet ediyor. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينَ. Şeytanların söylediklerine uydular. Hazreti Süleyman'ın evet guduvvaha şehrun ve ravava şehrun dediği uzun bir uçuş yapan atları vardı. İmkanları vardı. Karıncayı kullanıyordu. Hüdhüdü kullanıyordu. Şunu kullanıyordu. Bugün de biz maddeyi kullanabiliyoruz. Bakın şu iktidar ne noktaya geldi. Bu işte Hazreti Süleyman'a verilmiş ve başka kimseye verilmemiş iktidarın bugünkü uygulamasıdır.